Hepinize merhabalar çikolatalarım. Bugün sizlerle beraber değerli pet takası yapmaya çalışacağız. Bu arada çikolatalarım, haberiniz olsun diye söylüyorum. Blueberry benim kanal petim olacak. Yani şöyle, Blueberry'nin konuşmasını istiyorsanız bu videoya 30 like gelsin lütfen. 30 like gelmesi gerçekten çok ama çok zor olduğu için yani biraz uzun sürebilir. Neyse, evet, videomuza başlayalım. He, bu arada yeni ayıcıklar geldi, size onları göstereyim. Ben aldım. O kadar tatlılar ki bazılarını 5. seviye yaptım. Bazılarını yapamadım. Zamanım yetmedi. Çünkü elmasımı bitirdim bunları açacağım diye. Sırlar ayıcı, bir de bir şey diyeyim mi? Sanırım bunu herkes de yapıyor admin. Bug olarak mı yapıyor bilmiyorum ama ben ayıcıklardan 25 tane olandan bir tane aldım 25 olandan. Sonra bir baktım 49 tane yumurta var. Saydım. Sonra da anneme dedim bu olayı. Annem de işte karta falan baktı. Dedi ki işte yo, bir tane almışız dedi. Yani ne bileyim. Böyle bir bug oldu sanırım ama böyle olması daha iyi. <laughs> Tabii ki de. Neyse bakalım. Sırlar ayıcı bir sürü var. Şu an bir tanesini 5. seviye yaptım. Gözlüğü. Gözlüğünü çıkaralım ya. Başka bir gözlük takayım. Bu. Ay çok tatlı oldu. Böyle kalsın. Ay şuna bak ya. Ama benim en sevdiğim, göstereyim size. Nerede o ya? Heh. Uyku ayıcı. En sevdiğim ve bunlar şey. Aa, ne oldu? Ve çikolatalarım, uyku ayıcı şey mutasyon olabiliyormuş, böyle değerli oluyormuş. Ve ben de onu yapmaya çalışıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi 7 elmasa. İnşallah bir tanesi çıkar yani. Çıkar diye umuyorum bence. Çıkar yani. Çünkü bir sürü var uyku ayıcıdan. Yani illa bir tanesinden çıkar diye umuyorum. Böyle bir sürü çikolatalarım hepsinde. Bir sürü var. Neyse. Evet bakalım. Partiye gidelim. Evet geldik. Oo, herkesin de ayıcığı var maşallah. Şuna bakın. Neyse. Aa, ben blueberry'yi çıkarayım.
Oh, we're in a session tonight. Gang, gang. Oh, we're going out tonight. Gang, gang. Oh my God, this song's so lit. Congratulations. Now you be like, gang.
Sonunda biri takas attı. Bu ne? Kanka ben bunlara ne vereyim sence? Hı? Blob mu? Hayır tabii ki de. Ben bunlara göre ne vereyim? Şöyle kaplan vereyim. Aha. Aha şunu vermeyeyim. Şunu vereyim. He. Sonra gergedan. Gergedana ne vereceğim? Bunu vereyim. Kapibara. Kapibara'ya güzel bir şey vermem lazım. Kapibara'ya at vereyim. Yaban domuzuna da yaban domuzu. Heh, evet hadi lütfen kabul et, ben sadece kapibara için istiyorum. Hadi. Hayır. Dur o zaman kapibara isteyeceğim. Çikolatalarım bu arada, kapibara benim en sevdiğim ikinci hayvan. Çok tatlı. Ben onu gerçek hayatta da gördüm. Kapibara lütfen. Blob mu? Aynen. Binek blobum var zaten sadece. Hayır. Ne vereyim? Eşek vereyim. Hadi ya. Kapibara. Şu anda değerli olmuyor biliyorum ama ya ne olur kapibara alayım. Değerli olmasın, olsun. Tamam başka bir şey veriyorum. Ah, hadi kapibara. Hadi. Kapibara. Kapibara. İyi be, vermezsen verme, Allah Allah. Ben yumurtadan çıkarırım, boş yapma. Neyse. Bende tilki kiti var. Hepsinden var yalnız ama. <gasps> Gün ayıcığı binek veriyor, binek. Dur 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 dur. Şöyle yapayım.
Hı. Ya var ya ben seni. Ya versene. Hadi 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 de hadi. Tamam. Sen de vereceksin ama haberin olsun. Yoksa vermem. Ay blueberry'i vermese miydim? Dur dur dur. Hayır, blueberry'i vermeyeyim. Vermem. Takası açık değil o. Hı, tamam. Verdim hadi. Aynen. Boş yapma. Aynısı zaten bende var. Hadi hadi ver. Oh tamam. Çünkü tilki kitimin ismini yanlış koymuştum. Düzeltmek istiyordum. <gasps> Joker sadık dost. Tamam. Ne verelim? Tamam. Ya aynısı onda varmış. Dur o zaman ne vereyim? Bunu vereyim. Olur mu? Vermez gibi duruyor. Dur o zaman. Ya. Hayır. Az önce Joker sadık dost istedim ya, o yüzden veriyor. Vermem çünkü aynısı bende var. Tamam. Veririm. Dur nerede? Hı. Ne oldu? Hayır.
Hayır. Ya neşeli ayıcık bende var. Hala vermeye devam ediyor ya.
They could describe everything with one single word.
Ya.
You know, like Boba tea, Tesla, fried chicken, party to Hollywood Hills, this song.
Vereyim mi sizce?
Oh my god, that new beat. Oh my god, is this real?
Yok hayır. Ya neşeli ayıcığı versem mi? Vereceğim tamam.
God, this song's so lit.
Al.
Congratulations. Now you be like, gang, gang, gang,
Ben zaten sonra neşeli ayıcığı tekrar alabilirim. Evet, ilk takasımızı yaptık. Doğa ayıcığı aldım. Ta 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 tam. Hem de binek. Ama biz de karşılığında binek neşeli ayıcık. <laughs> Ama olsun olsun, ben tekrardan alırım. Neden alırım diyorum? Çünkü bakın. Bir sürü ayıcım var yani yeni gelenlerden. Onları binek yapıp bir tanesine binek neşeli ayıcık isteyebilirim yani, verirler inşallah. Vermezlerse de bu videoyu izleyen bir arkadaşımız verebilir mi lütfen? Onları ama binek yaptıktan sonra bir fark etmez hangisi olursa olsun. Sırlar ayıcı olabilir, beautiful ayıcı olabilir, neyse ne artık. Evet. Shadow diye biri istek attı. Joker sen...
For boring dumb
Ne isteyecek ama?
gnarly.
Bir şey istemiyor, tamam.
You're gnarly. I'm not.
Bunu vereceğim. Bu arada bu çok değerli olacakmış yakında. Öyle dediler bana. Bu kurabiye. Ama olmaya da bilir bakın. Kesin değil yani. Bana öyle dediler. Umut ayıcı veriyor. Bende var Umut ayıcı. Ama 3. seviyesini alabilirim. Çünkü ben büyütmeye çalıştığım için. O yüzden. Büyütmeye üşendiğim için. Hadi bir istek atsın artık. Aha. Ne oldu? Umut ayıcı veriyor. Allah'ım ya Rabbim. Bunu saymıyorum bu arada.
Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına.
Çünkü zaten ben uyku ayıcı istiyor.
Yeni günü veriyorum hep başkasına.
Binek olma ama ben zaten binek yapabilirim.
Israrcasına. Zoruna mı gidiyor bu hayatın gerçeği? Bebeğim gerçeği.
Parlıyor her şey. Evet, özel şey. Designer her şey. Wi-Fi gibi bana bağlan bağlan.
Blob ver.
No timeline var pırlantalar.
Ama blob...
Go Tayland ver 1000.
Ay!
Pardon, kaçırıyorum hep ağzımdan.
Yanlışlıkla koydum. Blob bende var.
Hep ağzını aç.
<gasps> Hayır hayır hayır. Blueberry asla dur.
Hiçbir kız alınmaz yanımdan.
Blueberry'yi blob sandım.
Tutuldu. 30'unda taş gibi bir duldu.
Tamam, onlara göre bir hayvan vereyim.
Nutkum tutuldu.
Galaxy Kid.
İçine daldım, hiç fark etmeden içine aldı.
Çıkarmış ki.
Junior jumping içlikte dalgıç, birçok taktik illegal kalkış. Bol koydum, bol koydum, doyamadım. Her gece doldurdum, doldurdum, doyamadım.
Yeşil diyor.
Ateşi harladım, körükle koşturdum. Hep yine de istedi canım.
Ne yeşil? Aa. Yeşil bir hayvan istiyor ama ne yeşil anlamadım ki. Bunlardan istiyor galiba. Anlamadım ki.
Eskiden 5'ti, şimdi ise 15.
He, yeşil blob istiyor. Yok ki.
Bir after party nazik nazik. Davranmam sana nazik nazik. Bundan güçlenir antipatim. Bu yüzden gülüşlerim IT. Altın üstüme yakışıyor lanet fame. Vermiyorum akşam yemeğine date. Kulüpte parlıyorum güneş gibi shine. Bebeğim önümde sadece shake. Parlıyor her şey. Evet, özel şey. Designer her şey. Bebeğim gerçek. Bol koydum bol Her gece doldurdum doldurdum doyamadım.
Aynen veririm. Ana, verdiği petlere bakın. Oo. Ben de bunlara göre bir şey vereceğim. Burada pek ona göre petim yok ama. Şöyle. Ne bileyim ya. Kar baykuşu vereyim. Ah. Ben kabul ediyorum. Hayır, vermem, hayır. Bu arada çikolatalarım dün bisikletten <laughs> düştü. Ama o kadar da acımadı. Kabul etmiyor. Heh. Şey diyeceğim, dur. Blueberry. Yok ki blueberry yazısı. Mavi yazayım. Anlamıyor ki.
Money pull up, action, we are turn it up.
Of.
Nasıl yok? Var ya, üstüne biniyordun az önce. Üf, yalancı ya. Dur şey. Rainbow High var mı? Bu ne ya? <laughs> Hadi Blueberry'yi ver. Hadi. Ya konuşsana kızım. Ha. Ha, evet evet evet. Evet hadi hadi hadi. Ya. Blueberry lütfen lütfen. Vermezsen verme ya. <laughs> Çok güzel, ben de istiyorum. Ben de var bundan.
Everything with one single word. They could describe everything with one single word. You know, like Bubba, Tesla, fried chicken, party at Hollywood Hills, this song. Oh my god, that new beat. Oh my god, it's
Çikolatalarım. <clears throat> Çikolatalarım partiden atıldık.
gang gang.
Partiye gelir gelmez atıldık hem de.
Song's so lit. Congratulations.
O yüzden burada takas yapmam lazım.
Gang, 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 gang.
Ben de sana bunun bebeğini vereceğim. Aa, bir şey diyeyim mi? Bu ayıcıkların büyütme yöntemini buldum. Ama vermeyecek. Aa, veriyor mu? Vermedi.
I'm making beats for a boring dumb bitch. Fucking gnarly.
Gnarly.
Don't talk to me. You're gnarly. I'm not. Jealous of my mansion? Yeah, the view is fucking gnarly.
Ne diyor anlamıyorum. He. 2019 beyaz köpek diyor. Bende yok. Yok bende, tamam mı? Ağlatma beni.
Everything's gnarly.
Hangi ev hayvanın var diyor.
Got a figure like a pin-up, got a figure like a doll. Don't care if you think I'm dumb, I don't care at all. Candy bear, sweetie pie, wanna be adored. I'm the girl you die for. I'll chew you up and I'll spit you out, 'cause that's what young love is all about. So pull me closer and kiss me hard. I'm gonna pop your bubblegum heart. Oh, sugar pink, lick a lick a lips. Hit me with your sweet love.
5. seviye vermeyeceğim. Bebek verin. <gasps> Ben Blueberry'i neden verdim ki?
Ne verdin yine?
Ya vermedim anne.
Verdim dedin.
Aynen veririm.
I met a boy, he made my dull heart light up with joy. Oh dear diary, we fell apart. Welcome to the life of Electra Heart. Oh, sugar pink, lick a lick a lips. Hit me with your sweet love, steal me with a kiss. Oh, sugar pink, lick a lick a lips. I'm gonna be your bubblegum bitch. I'm gonna be your bubblegum bitch. I think I want you, you're American tan. Oh, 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 I think you're gonna be my biggest fan.
Aha aha. Aa. Bana hediye veriyor resmen. Vereyim mi? Verdim. <gasps> Binek. Hem de bedavaya. Evet, binek uyku ayıcı da aldık. Çikolatalarım. Merhaba.
Ya. Bakayım diyor. Göster de bakayım diyor. Hayır. Çünkü bu salık olsa zaten sahibim.
Выхожу из джипа, 100 мультов на клипах. Я такая типа, супер-мега сигма.
Yanlışlıkla çabuk geri dön. Ne? Tamam diyor. Ne vereceksin? 800 elmas. Tamam. Evet. Ama vermeyeceksin. He, ne yapacaksın? Petime mi çalacaksın? Bak dolandırıcı. Hı. Bakayım. Ben tilki kiti. Sen bu. Hı hı. Hı hı, aynen. Hırsız işte ya. Boş yapma. Binek köpek. Ay hayır. Binek köpek kiti verdi. Benim de bebek köpek kitim var. Verecek mi bilmiyorum. Ama ben zaten vermem. Bebeğimi vermem. Başka bir şey vereceğim. Ne vereyim? Bunu vereyim mi? Vermez galiba. Bilmiyorum. Vermez.
Yeşil uzaylı blob veriyor. Dur dur dur. Mor uzaylı blobu vereceğim ona. Evet, yeşil uzaylı blob da aldık. Şu ana kadar 3 tane takas yaptık. Ne veriyorsun? Hadi bir şey ver. Kanalıma abone ol. Dur. JENCAMOL kanalımın adı. Çikolatalarım. Kanalıma abone olun. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Nerelisin diyor. He? Evet. Yok kanka, ben Rusyalıyım. Allah'ım yarabbim. Aha, kanalıma abone olacak. İsmi JENCAMOL.
They could describe everything with one single word. You know, like Bugatti, Tesla, fried chicken.
Tamam dedi. Ay, abone olacak. Aa, bu arada
Çikolatalarım, abonemiz düşmüş. Çok üzgünüm gerçekten. Neden abonelikten çıkıyorsunuz? Evet çikolatalarım, bugünkü videom bu kadardı. Neden? Çünkü hep ya iki kere oyundan attı. O yüzden ben de videoyu burada bitirmek istedim. Yani en azından takas yapabildik işte. Bugünkü videom bu kadardı çikolatalarım. Buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Eğer bu videonun part 2'sini istiyorsanız 1000 kaç abone olun? Ya gerçekten çok üzgünüm. 1200 aboneye düşmüşüz yine. 1298 aboneydim en son baktığımda. Gerçekten çok üzüldüm. Part 2'sini istiyorsanız 1230 abone olmamız lazım. Hatta 30 değil 20. 20'ye düşürdüm çünkü 30 olmamız gerçekten çok zor. Yani 1210 abone bile olamadım. Çok zor gerçekten. Aslında hiç de zor değil. Ya çok basit. Bir tane ücretsiz olan parmağınız varsa bir tane tuşa basacaksınız. Bu kadar basit. Bunu yapamıyorsunuz cidden. Bunu yapamıyorsanız ya aklınız yoktur yani. Gerçekten ben Özgüç TV izlediğimde Maya like atmayanlara beddua etmişti. Böyle giderse en son ben de beddua edeceğim yani o derece. Neyse. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.